Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 10-16 Haziran haftası çay fallarınızı yapıyorum Başak Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Başak Burcu biraz karışıksın gibi geldi bana burada. Hani içinde biriyle bir sohbetin olacak. Yani burada sohbet ettiğin bir kişi, karşındaki kişiyi azarlıyorsun ya da karşındaki kişi böyle bir yanlış bir şey yapmış da yani böyle pişman olmuş şekilde karşına gelmiş de böyle eğilmiş de konuşuyormuş gibi. Yani bu aileden bir insan olacak böyle ondan sonra gelip sana bir şey anlatıyor derdini veya sorununu, işte efendim ne yapalım diye mi? Ya burada onun böyle ezik olmasına şaşırıyorsun yani gibi geldi bana. Bakın burada bir ıslaklık var. Bakın burada da bakın bir şeyler gözünüzden bu süreçte düşebilir. İletişim var ama bakın bir de ıslaklık var. Yani buradaki durum aslında bir ileri bir geri, bir ileri bir geri, biraz ileri biraz geri gibi. Bir ilerliyorsunuz, bir tıkanıyorsunuz, bir ilerliyorsunuz, bir tıkanıyorsunuz. Yani hayatınızda boyu. Artık böyle mi oluyor, bu hafta mı böyle olacak? Ya bir ileri bir geri tıkanıklıkla geçiriyor gibi bir durum oluyor. Ve sen de diyorsun ki ya artık ben hani bu durumdan çıkmak istiyorum. Bakın 3 yerden beklediğiniz paralar var. Beklediğiniz ya da 3 yerden gelecek yardımlar, destekler var gözüküyor burada. Burada yani bir de böyle bakın eşya alıyor olabilirsiniz, eşya topluyor olabilirsiniz gibi bir telaşınız olacak. Ama bir kararsızsınız. Bakın iki yol ayrımında, iki kişi içinde, iki her neyse bu sizin için çok önemli. Böyle bakın iz bırakarak gelen bir şey. Yani bu konu sizi çok kararsız bırakıyor. Çok ondan sonra karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Seçim yapmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Acaba yanlış seçim yapar mıyım, yanlış karar verir miyim diye çok düşünüyor olabilirsiniz bu süreçte. Ama her neyse bu süreci düşünürken de bazı şeyi göremiyor olabilirsiniz. Bazı şeyler yani zihniniz, beyniniz bazı farklı şeyler düşünürken farklı şeyleri erteliyor ve kaçırıyor olabilirsiniz. Buna da biraz dikkat edin deniliyor burada. Yine özellikle burada bakın bir ayakkabı çıkmış bot şeklinde bir şekilde ilerleyeceksiniz diyor. Yani bir şekilde ilerleyeceksiniz ama sağlam bir şekilde ilerleyeceksiniz. Bir telaşınız var. Yani bir anda bir telaşınız var. Bir burada her şey birbirine girmiş gibi. Yani bir anda bakın bir yol, bir yola çıkma gibi bir yol telaşınız olabilir. Yola giden bir kişi için bir telaş yapabilirsiniz gibi gibi durumlar olabilir. Yani bir anda bütün yükler sizin üzerinize kalabilir. Her şeye sizin yetmeniz gerekebilir.
Yani bir eliniz iki pabucunuza girmiş olabilir. Yani ne yapacağınızı burada ya gerçekten nasıl çıkarım, nasıl yaparım gibi bir durum var. Yani bakın burada eşyalar toplu. Yani siz bir yere gidiyorsunuz. Yani böyle kaçar gibi bir gidiş bir de yani anlatabildim mi? Yani durmuşsunuz durmuşsunuz yani artık böyle ne olursa olsun deyip bir böyle birden toplayıp artık ne olursa olsun. Evet, burada bazen de bakın buradaki insanlar var. O bir düğün dernek de var. Yani burada bir oyun da var. Yani bir düğüne hazırlık da var. Bir telaşınız var. Bu taraf ayrı bir telaş, bu taraf ayrı bir telaştı. Bu tarafta bir taşıma, bir eşyayla ilgili telaşlarınız. Bu tarafta da bakın eller havada oynayan kişiler var burada. Bu süreçte gerçekten hayatınızdaki dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Ya hayatınızda gerçekten bir denge bozulmuş tamamıyla. Bu dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Her tarafla yetmeye çalışıyorsunuz. Hem duygusal hayatınızda, hem fiziksel hayatınızda, hem maddi hayatınızda. Her şekilde buradaki o dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Hayatınızda bir karmaşa var. Ve bu hafta bu karmaşayı bir an evvel çözmem gerek diyorsunuz. Yani bu böyle yürümez diyor. Bu karmaşa böyle olmaz. Ya bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Ya da burada insanlarla bir problem içindesiniz. Artık bulunduğunuz mekan, bulunduğunuz durum, bulunduğunuz ortam size yaramadığını fark ediyorsunuz. Yeteri kadar bunlara sabır gösterdim. Ondan sonra artık gösterecek sabrım kalmadı. Ne olursa olsun ben bu yola çıkacağım diyebilirsiniz gibi artık olacaksa ne olacaksa olsun diyebilirsiniz. Evet, böyle bir durum var. Çok çalışacaksınız. Bu hafta çok böyle ya okulların bitmesi, bayramın bitmesini bekleyeceksiniz ama ondan sonra gerçekten böyle öyle böyle değil. Yani çok çalışacaksınız. Dikkatli olacaksınız. İki düşünüp bir karar vereceksiniz. Böyle bir durumlar yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ama bir de yani yorulmuş, bıkkınlık getirilmiş bir durum var sizin için. Yani bu kadar zaten karmaşalıkta yorulmamak artık mümkün değil zaten. Yani gerçekten zaman bile sizin için yani yetmeyecek gibi bir durum. Yani ya bayram gelmeden buna kalkışacaksınız ya da okullar bitiyor. Zaten hemen okullar bitiyor. O bir haftada bayrama giriyoruz. Ya da bayramdan sonra bayağı bir Başak Burcu Uğraşacağın, koşuşturacağın bir duruma giriyorsun. Evet, bakalım. Belki düğün de düğündür, belki hayırlı bir işiniz olur ama bakın iyi oldu bu sonu. Böyle bir durum yaşadıysanız, bir sıkıntınız varsa bakın temiz ve aydınlığa doğru çıkacaksınız. Sonu iyi olacak. Ne, evet çok çaresiz yaşayabilirsiniz, çok sorunlarınız var, çok yoruluyorsunuz, çok çalışıyorsun, çok belki insanlarla uğraşacaksın, bir mücadelen var. Neyle ilgiliyse ama kötü değil. Taşınma olabilir, belki düğün olabilir ama bakın kötü bir şey çıkmadı. Ama sonu çok iyi olacak, temiz olacak bakın. Her şey yeri yerine oturmuş. Ondan sonra bir uçak, bir yolculuğunuz da var. Bir yere gideceksiniz. Bir yolculuk da gözüküyor size. Belki de o yüzden ama iyi olacak diyor. Yani korkmanıza, bu kadar hani sorun yaratmanıza kesinlikle dert etmeyin. Evet, sadece bir yorgunluk olacak. O da zaten hangi koşuşturma yorgunluk yapmıyor ki. Öyle böyle yoruluyoruz yani, hayatın kurar yani, yapacak bir şey yok. O kalp kırıklığı, hayal kırıklığı gibi bir şey. Aman yaşamayın. Birisi kalbinizi kırabilir. İstediğiniz bir şey olmaz, incinir, kırılabilirsiniz. Biraz üzüldüğünüz durumlar var yani, sizi dert ettiğiniz, nasıl olacak, ne yapacağım gibi üzüldüğünüz bir şeyler var sizin. Burada diyor ki bakın 5. çakra çıktı arkadaşlar. Söylemlerinize özellikle dikkat edin. Zaten İkizler Burcu'na giriyoruz arkadaşlar. İkizler Burcu iletişimdir. İkizler Burcu biraz dedikoduları da anlatır. Ondan sonra bu yüzden dikkat edin. Kime ne konuştuğunuza, kiminle ne iletişiminize çok dikkat edin. Kendinizi bu süreçte iyi ifade etmeye çalışın. Olur ya sosyal çevreye girebilirsiniz ki burada çok fazla var. Neyi söylediğinize, neyi anlatmak istediğinize çok iyi ifade edin. Kendinizle ilgili konuşmalara çok fazla detay vermemeye dikkat edin. Detaylara girmemeye dikkat edin özellikle. Boğaz ağrılarına biraz dikkat edin ki zaten yaz ayı geldi. Soğuk sular, dondurmalar yemeye başladık artık. Özellikle bunlara da dikkat edin. Burada belki de iletişimle ilgili problem yaşayabilirsiniz diyor burada. Belki dil öğrenmek isteyebilirsiniz. Farklı bir dil öğrenmek isteyebilirsiniz. Burada bakın düşünen kadın, yani kitap elinde, belki bir eğitime başlayacaksınız. İşte farklı bir dil öğreneceksiniz.
Ya da farklı bir eğitim alacaksınız, hiç önemli değil. Her neyse burada bakın düşünen kadın, yani bilgi bir kadın, akıllı bir kadın, ondan sonra kültürlü bir kadın, neyin ne olduğunu bilen bir kadın, görmüş geçirmiş, aslında bir şeylerin farkına varmış, yaşamış bu kadın. Her şeyin bir farkında, bilgi çünkü bilgilik var, anlayış var. Anlayışlı ve bilgi bir kadındır bu. Evet, belki de böyle bir kadından özellikle iletişime geçebilirsiniz. Avukat olur, öğretmen olur, ondan sonra okumuş, ne bileyim doktor olur, her şekilde yani okumuş bir insan yani. Ve halen eğitimle ilgili konularınız gündemde olabilir. İşte ne yapacağız, nasıl olacak diye. Her konuda ne olursa olsun diyor ki bu kadın aslında bu kadına güven diyor. Böyle bir kadın var diyor. Seni düşünen, akıllı, bilgi bir kadın. Sana yol gösterecek. Onunla iletişime geç. Bunu onunla iletişime geçmen, birlikte hareket etmen aslında bu dönemdeki sorunlarını çok rahat bir şekilde çözmene yardımcı olacak ve iletişimin çok iyi olsun diyor. Ya burada iletişim çok önemli diyor senin için. Evet, Başak Burcu ki zaten burada gördük çok bayağı bir sıkıntılı bir süreç burası. O yüzden lütfen bu dönemde iletişim veya neye söylemek istediklerine çok dikkat et. Olur mu? Kendine iyi bak, hoşça kal.